Elif Hira.
Bugün ne yapacağız?
Merhaba.
Bugün ne yapacağız?
Bugün ne mi yapıyoruz?
Bugün ne?
Söyle bakalım ne yapıyoruz?
Hale, Halili pasta.
Halleyli pasta. Evet.
Yaptık bu.
O ne? Ne yapıyorsun onunla?
Kap, kap ya. Kap bu.
Tamam. Ne yapacağız biliyor musun? Bu boş kabın içerisine
Bu ben dudu.
tamam halleyleri koyacağız. Ama kırıp da koyacağız.
Güzel, çok güzel ya. Ama ben çok güzel. Hmm, çok güzel.
<laughs> Tamam hadi halleyleri kırmaya başlayalım. Sen halleyleri aç.
Tamam.
Hadi aç bakalım halleyleri.
Bu
Evet.
ne bu ya? Pasta mı bu?
On, onlar halley anneciğim.
Bunlar pasta mı?
Evet onlar da tatlı. Tatlıdan tatlı yapacağız anneciğim.
Çok heyecanlıyım bugün.
Neden?
Çok heyecanlıyım. Halil'im. Halil'im çok güzel. Bir
Tamam hadi aç o zaman halleyleri.
açtım. Çok tatlı. Hmm. Aa, çok tatlı tatlılar.
Çikolatalı halley biliyor musun?
Hı?
Çikolatalı halley. Hani sen çikolatalı pasta istemiştin ya.
Ama ben çıkarmıyorum.
Ama sen
Çıkarsana. Ben çıkarmıyorum.
getir çıkartalım. Sen hani çikolatalı pasta istemiştin ya dün.
Ben istemiş.
İşte şimdi seninle çikolatalı ve krem şantili pasta yapacağız.
İstemiştim ben açtım.
Halleyli pasta.
Açtım. Hayır, pasta.
İşte çıkardım. Elif Hira.
Aa!
Hadi aç bakalım halleyleri.
Anne ben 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 yaklaştayım.
Hı.
Halil'imiz arkadaşlar. Bunun içinde ne var? Söyle bakalım.
Sen çikolatayı çok mu seviyorsun?
Evet, çok güzel. Ama ben çikolatayı ben sevmedim. Sevmedim, ben istemiştim sadece. Ben istemiştim ya.
Ama biliyor musun çikolata çok yiyen çocukların dişleri çürüyor. Biliyor musun? Eğer çikolatayı ve şekeri çok yersen dişlerin çürüyebilir.
Hı.
Ya.
Bak bak.
Sonra ne olur biliyor musun? Sonra diş doktoru iğne yapar, dişlerini çeker.
Baksana, biz hallevi, hallelerinden aldık.
Evet iki paket halleyimiz var anneciğim. Çünkü iki paketten olmak zorunda. O yüzden.
Bu senin mi? Hı?
Hayır. Şimdi onların hepsini kıracağız.
Bu benim.
Tamam mı? Buraya boş kabın içine.
Bu benim ya. Bu benim. Bu benim. Oley oley.
Ama pa- pasta yapacağız ya onlarla. Nasıl senin olacak anneciğim? O kadar çikolata yenir mi? Ne var onun içinde? Sen söyle bakalım.
Halil'in var bunun içinde.
Hmm, göster bakalım Halley. Kaç tane var onun içinde Halley? Biliyor musun?
Dört tane var. Bir sürü var.
Bir sürü var. Kaç tane biliyor musun? Tam on tane.
On tane.
Evet.
Çok güzel bunlar ya. Ben çok güzel. Bu ka Bu kapımız. Dedim ya. Çok güzel benim olmalı.
Çok mu hoşuna gitti boş? Boş kap anneciğim o.
Benim olmalı olabilir mi?
Tamam, senin kabın zaten anneciğim o.
Yok ben de çok üşüdüm. Masaya oturduk. Çok güzel. Çok güzel.
Elif çikolatayı görünce çıldırdın bakıyorum.
Çok kalabalık birlikte. Ama ben ben aç, açtıktan zaman ben jöle, jöleye benziyor. Jöleye benziyor.
Evet.
İşte jöle.
O jöleye benziyor mu anneciğim hiç? Jöle gibi yumuşak mı o? Bak bakalım. Sert.
Ama sert değil ki.
Sert bak.
Bu sert değil.
Dışı çikolata kaplı onun bak. Sert. Gördün mü bak.
Bakayım.
İşte böyle bak. Tut. Sert. Çünkü çikolata kaplı dışı.
Çok güzel bunlar ya.
Jöle daha yumuşak oluyor.
Yasını ben ısırdım.
<laughs> Elif Hira halleyleri kıracağını yiyorsun. Elif halleye dayanamadı. Yiyor. Elif yemeyeceksin. Kır kır. Kır, kabın içine atacağız, tamam mı? Pasta yapıyoruz anneciğim. Yemek için almadım onu. <laughs> Elif. Elif Hira.
Koydum. Bak Halil'imiz hali.
Bakayım ellerine, bakayım ellerine. Ellerini göster. Her yerin çikolata. <laughs> Çikolata olmuş Elif.
Son bir tane kalmış.
Tamam hadi onları da kır bitir.
Ellerim bu çiçeği.
Bakın böyle kırdık halleyleri.
Ya bak. Ya bak evet. Çok güzel.
Tamam hadi o zaman göster bakayım kırdığın halleyleri. Göster hadi. Hadi göster kameraya.
Ama elim battı.
Ellerin batacak tabii. Çünkü dışı çikolatalı batacak.
Sonra sileriz tamam mı ellerini? Hadi onları da kır. Hadi son iki tane kalmış. Son iki tane Halley kalmış. Onları kır.
Son bir tane kalmamış bu.
İki tane var anneciğim.
Ama ya iki tane var. Dört tane, dört tane, dört tane.
Tamam hadi kır onları da bitir hadi. Sonra pastamızı yapalım.
Annem çok büyüdü ya.
Elif Hira hadi sene kızım.
Yaklaştıralım şöyle. Heh, öyle.
Elif.
Hale.
Hadi sen anneciğim.
Hale bu hale.
Evet Halley.
Hale. Hmm, çikolata hale, çikolata. Hem de çikolatalı. Dışı çikolatalı bu.
Elif Hira ne yapıyorsun?
<laughs>
Elif dedi. <laughs> Yalama kız. Pasta yapacağım onlardan. Yürü git.
Ay yürü.
Tatlı canavarı seni. Kırdıklarını göster bakalım. Oo, ne kadar çok Halley kırmışsın.
Hali, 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 hali pasta.
Evet, benim kızım pasta yapıyor bugün.
Hali pasta.
Arkadaşlarına mı yapıyorsun pastayı? Hep beraber mi yiyeceksiniz yoksa?
Evet.
Allah Allah, tamam. Peki.
Bir kıyam şartı var burada. Kıyam şartı.
Ama krem şantiyi sonra koyacağız anneciğim. Bak burada bir paket daha var. Ben bir paket Halley daha getirdim.
Aa, benim o, benim olmalı mı?
E, bu senin olacak zaten, arkadaşlarıma yiyeceğim dedin ya. Unuttun mu?
Unuttum.
Tamam hadi onları da kırıkla. Hadi onları kırıklasana.
Çok kolay bir şey.
Elif çikolatayı görünce çıldırdı yine.
Çıldırdı. Ama ya ben benim olmalı.
Ama eriyor anneciğim. Hadi bak çikolataları eriyor.
Ama benim, benim olmalı.
Tamam yapalım hadi, sonra yersin. Hadi anneciğim.
Çıldırdım. Bak oyuncak zannettik ama ben hali pasta hali. Hali bak. Hali bak. Hali.
Halley.
Hali.
Hali ne Elif?
<laughs> Ama dört tane gidecek.
Elif Hira ağzını halleyle doldurmuşsun, konuşamıyorsun. Güzel mi? A yap bakayım. A yap. Kapat kız. Kapat ağzını. Hadi krem şantiyi döküp karıştıralım. Hadi krem şantiyi de koy. Hı, birazcık yaklaştırayım böyle ben. Oo, pasta yapmayı mı öğreniyorsun Elif Hira?
Pasta yapmayı öğreniyor.
Ben hasta olunca bana pasta mı yapacaksın yoksa anneciğim? Hı? Yapar mısın? Anneye pasta yapar mısın kız? Ağzına hep çikolata olmuş.
Bak kıyam şadi.
Ne ne?
Kıyam şadi.
Krem şanti mi?
Kıyam şadi ama ben
Krem şanti.
kıyam şadi.
Karıştırıyor musun?
Koşturuyor.
Tamam hadi karıştır o zaman şöyle. Bak şuradan sapından tutabilirsin şunun. Bir elinle sapından tutup diğer eline karıştırabilirsin anneciğim. Hı, karıştır bakalım.
Taş gibi.
E, herhalde çünkü çikolata kaplamalı ve sert Halley.
Taş tane. Ama ben kaşığımı olmadı. Hadi, hadi bana çek. Hep kıyam şartı oldu. Kurtul kıyam şartıdan. Hey.
Pasta tarifi mi veriyorsun arkadaşlarına?
Merhaba arkadaş.
Elif Hira. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bak da yiyeceğim.
Nasıl pasta yiyorsun bakayım? Neyli bu?
Bu Halil'i.
Hmm.
Çikolata. Merhaba arkadaşlar.
Elif Hira neyli bu pasta? Neyli? Neyli?
Çikolatalı, çikolatalı.
Hmm. Ben de yiyebilir miyim?
Hayır, sen yiyemezsin. Bu benim.
Nedenmiş o? Ben de yiyeceğim.
Hayır.
Ben de yiyeceğim.
Hayır.
Benim pastam bu.
Ha.
Ben yiyeceğim.
Hayır.
Benim.
Hayır.
Benim. Pasta kaçıyor.
Hayır, hayır.
Kaçıyor.
Hayır.
Hadi al al ye ye. Hadi ye.
Yiyeceğim ya. Al sen.
Niye almayacakmışım?
Ama.
Ben de yemek istiyorum.
Hayır.
Hadi ye bakayım ye. Hadi ye bakalım.
Böleyim mi?
Böyle de böl bakalım nasıl böleceksin. Hmm.
Küçük.
Yavaş yavaş ye, tamam mı? Küçük küçük ye böyle anneciğim. Çok büyük büyük alma kız. Ağzını dolduruyorsun. Oo. <laughs> Uf. Elif Hira. <laughs> Elif Hira nasıl pasta yiyorsun? Döktün hep döktün. Elif döktün hep.
Tamam gülme, tamam mı? Ağzında pasta varken gülme. Tam gülme Elif. Boğazına kaçar çünkü.
Hep döktüm, hep döktüm. Hep döktüm.
Hepi döktün, hepi döktün.
Hep döktüm.
Elif Halley desene.
Hadi.
Halley. Halley.
Hayır. Hayır.
Hallili pasta.
Hayır. Bu, bu karşı pasta karşı de.
<laughs> Halley.
Ha, ne?
Evet. Elif Hira çatalla alamayınca tabağa kafanı sokma ihtiyacını niye hissediyorsun acaba?
Evet.
Nasıl bir yemek yemek o Elif? Elif ne yapıyorsun? Çok iğrençsin ya. Ben bu videoyu kapatıyorum Elif.
Hayır.
Kapatıyorum, çok iğrençsin. Düzgün ye o zaman, düzgün ye. Masanın üzerine döküp de oradan yemek nedir ya? Kapatıyorum.
Hayır, kapatma.
Hadi bay bay de.
Hayır.
Hadi kanalıma like atmayı unutmayın de.
Hayır.
Abone olmayı unutmayın de.
Hayır. Hayır ama.
Hadi söyle anneciğim.
Hayır.
Like göster, like.
Hayır.
Göster göster.
Hayır, hayır. Görüşürüz. Baba. Baba. Baba.
Tam bağırmadan, bağırmadan söyle.
Baba.
Güzel güzel söyle. Hani like nasıl? Like yap.
Lan.
Kanalımıza like atmayı unutmayın.
Kafamızı yağ katmayın. Bye bye.
Abone olmayı unutmayın de.
Kapını unutmayın, sizi çok seviyorum, istemiyorum.
<laughs> Bay bay Elif Hira. Bay bay.
Bay bay. Ben istemiyorum. Ben bildiğim.
Tamam hadi bay bay.